Merhabalar, Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla da karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusuna geçmeden önce sizlere şunu belirtmemde fayda var. Şu anda çekmekte olduğum video otomotivle ilgili bir video olmadığından dolayı izleyip izlememek tamamıyla siz değerli takipçilerime kalmış. Videomuzun konusunda gelecek olursak, bundan birkaç gün öncesinde sosyal medya platformlarının birinde çıkan habere istinaden çektiğimi de belirtmeden geçemeyeceğim. Neydi bu haber? Kendini ünlü, star, yıldız ve hatta ve hatta sanatçı zanneden, kendini bilmezin birinin sosyal medya fenomenleriyle ilgili yapmış olduğu bir talihsiz açıklamaya istinaden çekiyorum. Şimdi ben bu kişiye şunu sormak istiyorum. Ömrü hayatında benim bildiğim kadarıyla, yanlışım varsa düzeltin. Sayın Birol Güven sayesinde bir yerlere gelmiş, Abidin Haluk olarak bilinen, ömrü hayatında iki tane dizide oynamış. Birisi Çocuklar Duymasın, İkincisi de çok kısa bir sürede Söz dizisinde oynamış. Bir iki tane sinema filmi olan ve yanlış hatırlamıyorsam da bir veya bir kere de Amerikan filminde oynamış bir zat bu kişi. Ve kendini, kariyerini şu Birol Güven ve Çocuklar Duymasın'a duyuran bu kişi kendi benliğini bile inkar etmiş birisi. Ve ben bu kişiye şunu soruyorum. Bir, bu pandemi sürecinde madem hani sizler sanatçısınız, sizler ünlüsünüz, sizler starsınız. Senin aynı dizide oynadığın kişi Fıs Fıs İsmail'in bile TikTok'ta bir kanalı var. Hadi onu da geçtim. Birçok gerek dizi ve sinema oyuncusunun, gerekse de ses sanatçısının, şarkıcının birçok sosyal medya platformları üstünde oluşumları var. Hatta ve hatta senin bile vardır belki.
Şimdi demiş ki bu arkadaş, bu zat, 10 milyonun üstünde işte takipçisi olanlar işte kendini fenomen zannediyor. Güler misin, <laughs> ağlar mısın? Ya arkadaş, yani ülkenin geldiği hale bakın. Yani işi sinema ve dizi oyuncusu olan bir kişi sırf kendini bir yerlerde göstermek için, sırf polemik yaratmak için, sırf gündem olabilmek için böyle talihsiz bir açıklama yapabilecek kadar hale düştük yani. Bakın, ilk öncelikle size şunu söyleyeyim. Ben fenomen falan değilim. Onu söyleyeyim. Ama bu haberi okuyunca gerçekten de gülmemek için kendimi yerlere attım yani. Zor tuttum. Yani amacı nedir? Nedeni nedir? Bilemem. Yani ben her zaman şunu örnek biçmişimdir. Kendi adıma konuşuyorum bakın. Bir, ben örneğin bu videoları çekiyorsam, bir şeylere örnek gösteriyorsam herkes beni bir şekilde ulaşmalı. Bakın, şu anda gördüğünüz üzere araçlarımızı, gerek ailemize ait, gerekse de kendime ait araçları çekinmeden sizinle paylaşıyorum. Bununla ilgili teknik, yani bunu gösteriş olsun diye değil. Bu araçları alacak olan kişilere bu araçlarla ilgili teknik sıkıntılarını, problemlerini, artı eksi yönlerini belirttiğim bir kanal olduğunu her şekilde her zaman belirttim. Ve gerek aracımın içindeki tuttuğum takımdan, vazgeçilmez olan Türk bayrağından, diğer arabamda var. Gerekse de YouTube kanalımdan, TikTok kanalımdan ya da Facebook oluşumlarımdan, yani kısacası sosyal medya platformlarımdan otomotiv tutkunları, gerekse de şurada şahsi telefon numaramdan her şekilde bana ulaşılabilsin diye ben bunları, eğer bu videoları çekiyorsam sizler de bana ulaşmak isterseniz en kolay şekilde ulaşmanız için ben bu kolaylıkları sizlere sağlıyorum. Ve hiçbir zamanda siz değerli takipçilerimi Asla ve asla aman be, öf be, püf be, gene aradı, gene etti falan filan gibilerini kesinlikle böyle bir şeyim olmadı. Olamazdı. Eğer sizler bana veyahut da bizlere Özgür abiyle veyahut da Raşit abiyle veyahut da ne bileyim Raşit Usta'yla, Özgür Usta'yla veyahut da ne bileyim diğer ustalarla veyahut da benim kendi çektiğim videoları izleyip bir şeyler elde ediyorsanız, bir bilgi birikimi elde ediyorsanız sorular sormak da en asli vazifeniz arkadaşlar. Tamam, diğer YouTube kanalları, diğer sosyal medya platformları, gerekse de diğer TikTok kanallarında böyle bir imkan söz konusu dahi değil. Onu biliyorum. Fakat bana göre sanatçı dediğin halkın sanatçısı olmalı. Halkın starı olmalı. Halkın ünlüsü olmalı. Halktan birisi olmalı. Sen sokağa çıktığında aa evet bu Abidin Haluk veyahut da aa bu işte şu kişi, iyi veyahut da kötü karakteri fark etmeksizin oynadığı karakter iyi veyahut da kötü olsun fark etmeksizin o karakterini en iyi yansıtması önemlidir arkadaşlar. Yani benim demek istediğim size şu. İşte çıkacağım bir işte TV programına böyle talihsiz bir açıklama yaparsan kendini kutuplaştırırsın. Gerek hani senin alaşağı etmeye çalıştığın sosyal medya fenomenleri tarafından, gerekse de seni severek, özenerek takip eden takipçilerin, hayranların sayesinde sen oradasın. Ve buradan diğer sanat camiasındaki değerli gerek dizi ve sinema oyuncularına, gerekse de şarkıcılara, sanatçılara tavsiyem şu. Böyle ucuz, böyle talihsiz, böyle basiretsiz, böyle basitçe polemiklerle gün yüzünde olmayın. Sanatınızla ön plana çıkın. Sanatınızı icra edin. Yani açıkçası ben buradan o kişiyi kınıyorum. Kendi adıma kınıyorum. Bilmiyorum. Ben onun yani sonuçta gençlik döneminden, yani ergenlik döneminden yakın tarihi kadar, zamana kadar onun dizilerini her daim izlemiş birisiyiz. Ve açıkçası açık açık isim de veririm ama anlayan anladı zaten.
Üzücü. Gerçekten üzücü. Çünkü diyorum ya hani bu kişiyle çocukluğu geçmiş, gençlik, ergenlik dönemi geçmiş veyahut da belli bir şeyi geçmiş. Örneğin mesela Türkiye tarihinde unutulmaz birkaç tane dizi var. Mesela Bizimkinler dizisi. Unutulmayacak efsane dizilerden birisi. Süper Baba, Baba Hoca, ne bileyim Mahallenin Muhtarları gibi, Çocuklar Duymasın gibi, Arka Sokaklar gibi. Bazı diziler gerçekten örneğin gerek hala yayın akışı devam eden Arka Sokaklar veyahut da bitmiş olan Bizimkinler, Yazlıkçılar, Bizimkinlerin aynı Umur Bugay'ın Bizimkinler, Yazlıkçılar. Temel Gürsu'nun da yanılmıyorsam Mahallenin Muhtarları, Süper Baba, işte Baba Ocağı, Güzel Köylü gibi, Aşk-ı Memnu gibi, Binbir Gece gibi. Yani bu tür dizileri birçoğumuz severek ve gıpteyle takip ettiğimiz diziler. Çocuklar Duymasın ona keza. Ve bunun haricinde Birol Güven'in de ben gerçekten de takdir ediyorum. Seversiniz, sevmezsiniz. Ama adam gerçekten çok iyi bir imza attı. Çocuklar Duymasın gibi bir diziye. Ve yıllar boyu Pınar Altuğ gibi, Fıs Fıs İsmail gibi, işte Zeyno Gönenç miydi neydi? İşte Gönül, onun gibi oyuncuları bünyesinde barındırdı arkadaşlar. Ona keza Birol Güven'in gene ben takdir ettim, severek izlediğim dizilerinden birisi olan 80'ler dizisi. Yani bakın sanat işi öyle bir hale geldi ki yani sanatçı dediğin insanları kutuplaştırmamalı. Sanatçı dediğin kesim ayrıştırmamalı. Birleştirici olmalı. Örneğin mesela ülkemizde iktidar yanlısı ve muhalif sanatçı kesimi denilen bir kesim var. Gerçekten bu üzücü bir tablo. Hakikaten üzücü bir tablo. Yani sizleri oraya getirenler tamam belli bir yapımcılar olabilir. Gerek dizi, film yapımcıları, gerekse de plak yapımcıları olabilir. Ama sizi dinleyen halktır, halk. Millettir. Yani Sanatınızla, icraatlarınızla, sanat yani söylediğiniz şarkılarla, oynadığınız karakterlerle en iyi şekilde yansıtacağınız şekilde ön planda olun. Siyasi görüşlerinizle değil. Çünkü ben X bir partidenimdir. Karşımdaki kişi Y partisindendir. Öbürü Z partisindendir. Yani bakıyorsunuz örneğin iktidar yanlısı olan şeylere işte bilmem ne sanatçısı, yani bilmem ne şeyi diyerekten şey yapılıyor. Öbür tarafta öbür başka şey söylüyor. Yani ülkenin geldiği noktaya bakın arkadaşlar ya. Ve bir tanesi de çıkıyor diyor ki işte işi gücü bırakmış. İşte fenomenler şöyle, fenomenler böyle. Ya arkadaşlar yani komik. Gerçekten komik. Yani söylenecek aslında çok şey var da hani belli bir saygı, hoşgörü, müsamaha çerçevesi var ya hani şu ekranın çerçeveleri gibi veyahut da şu gözlüğün çerçeveleri gibi. Bunu yerini ve zamanını iyi bilmek lazım. Ve ondan dolayı da özellikle kalp kırmamak için, yanlış anlaşılmamak için, yıkıcı değil yapıcı bir video olsun diye sözcüklerimi, kelimelerimi cımbızla çekerek konuşuyorum bakın. Çünkü hani dilimiz öyle bir esnek bir dil ki Türkçe. Nereye çekerseniz oraya gidiyor arkadaşlar. Bu şaşmıyor. Ve bundan dolayı da eğer bir sürçülisanım olduysa siz değerli takipçilerimden özrü, kusurumu bak, borç bilir, kusuruma bakmayın arkadaşlar. Ama şimdi bu videoyu çekip çekmeme konusunda da gerçekten çok kararsız kaldım. Nedenini de az önce anlattım yani. Çünkü çok böyle ince, hassas bir konu. Ve bundan dolayı da böyle bir hani çekeyim mi çekmeyeyim mi gibi bir izlenim oldu ama çekmeden de yapamadım. Şu dakikaya kadar 15-16 dakikadan beri izlediğiniz için de siz değerli takipçilerime, siz değerli abonelerimize teşekkürü bir borç biliyorum. Ve bu şahsı, bu zatı kendisine biraz yani sanatıyla, rolleriyle ön planda olmaya davet ediyorum. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür eder. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.